Hanımlar, beyler ve çocuklar, herkese merhabalar. Bugün yine iş çıkışı güzel bir tura çıkıyorum. Ama <laughs> birazcık daha hoş şeylerden bahsedeceğim. Ulan dolar 9.60 oldu ya. Böyle olunca lan bu motor ne kadar yakıyor? Acaba bunun bana maliyetine satsam mı diye bir düşündüm. İlk başta lüksten başladım tabii kısmaya. Derken Porsche Taycan 4S. Hadi bakalım, seni Allah gönderdi. Bakalım ne olacak. Kalkar mı lan bu bizimle? Ha? İnşallah gebermeyiz. Kalkarsa gazlayacağım. Tavuğun kalbi küt küt atıyor. Küt küt atıyor. Kalbim. Hadi. Gelmiyor. Neyse. Havasında değil herhalde. Neyse abi biz şeyimize dönelim. Konumuza dönelim. Bir hesaplama yaptım ufaktan. Ama hesap kitap biraz karışık. Virgüller var, rakamlar var. Motor üstünde anlatmak istemedim. Yolumun üstünde güzel mekan bulunca onları size anlatacağım. Hadi Taycan azıcık gaza gel lan. Niye aldın bu arabayı basmayacaksan? Neyse yolun üstünde durduğumda anlatacağım. Görüşmek üzere beyler. Şu Taycan gazlarsa video devam eder. Evet hanımlar beyler, ben bayağı bir 60-70 kilometre yol geldim. Elsazı'na geçtim. Şu an Karacaören'in o güzel doğasına bakıyorum. Belki videoda görünüyordur. Şu karşı tarafta Çandır yangınında yanan yerler de gözüküyor. Şimdi lafı uzatmadan şöyle bir durum yaşadım ben. Ya acaba bu GSR 600'ü satıp bir MT-9 alsam mı diye bir kurtlandım. İçime bir geldi. Hoşuma da gidiyor MT-9. Ama acaba MT-9 alsak bunun masrafı bana ne olur diye bir hesaba giriştim. Hani hiç uzatmadan ben miktarı söyleyeyim. Sonra detaylara gireceğim. 14.190 lira yıllık yürütme masrafı MT-9'da ben yaşıyorum. Yani bu 130 bin liralık herhangi bir motorda karşımıza çıkıyor. Birazcık bunu anlatacağım. Bu rakam nasıl ortaya çıkıyor? Yıllık 14.000 lira çok değil mi? Birazcık bu işlere girişeceğiz. Şimdi çok fazla detay olduğu için bunu kağıttan anlatacağım. Bunu iş yerinde çıkarttım.
Sabahtan çıkarttım, biraz moralimi de bozdu açıkçası. Şimdi bugün 1 Kasım 2021. Dolar 9.60. Hesabı ona göre yapın. Yani ilerleyen tarihlerde 3 yıl sonra bu videoyu izliyorsan muhtemelen bu hesabı dolarla kıyasladığında istediğin rakamı bulursun. Şimdi şöyle yaptım ben. 130.000 TL'lik bir motor aldığımı düşündüm. MT9 olur, işte CB650 olur, MT7 belki olur. O ayarda bir motor aldım. Şimdi motosikletlerde, otomobillerde bir değer kaybı var her yıl ve en büyük harcama da oraya gidiyor. Bu harcama yıllık %5 civarında olur. Yani 10 yıl bir motosikleti sürdüğünde motosiklet yarı fiyatına kadar düşüyor. Yani 130 bin liralık motosiklet 10 yıl sonra 65 bin lira edecek. Bir sahibinden ilanlara bakın. Az çok buraya denk geliyor. Şimdi sıfır bir motosiklet aldığında bu kayıp çok fazla oluyor ve bu kayıp ne kadar? 6500 TL. 6500'ü listenin başına ekledim. Sonra yakıt meselesi var. MT9 GSR 600 birazcık basacaksın. En azından 6 litre yakarsın. 6 litre çarpı 8.65. Benzin o kadardı. Çarpı 60 dedim. Neden 60 dedim? Benim gibi birisi ortalama yılda 6000 civarında sürüyor. Yani ben biraz daha sürüyorum ama ortalama bir sürücü 6000 kilometre civarında yapıyor. O da 3114 TL'lik yakıt masrafı yapıyor. Onu da ekledik. Üçüncü sıraya vergiyi koydum. Bu da bayağı fazla. Şimdi muayene 190 TL. 2 yılda bir muayeneye gireceksin. Vergin de şöyle olacak. İlk 3 yıl 1045 lira. İkinci 3 yıl 621 lira. Sonraki 4 yılda 307 lira ödeyeceksin. Bunların 10 yıl içindeki ortalamasını aldığımda 622 lira ediyor. Sigortada 500 desek, şuradaki muayeneyi bölmeyi unutmuşum. Bunu 80 diyelim. Buradan bir 80 lira azaltın. 1312. 1312'den de 80 düşürürsem 1200 bir şeyler yapıyor işte. Onu çok mühim değil. Bir yerlere gider o parayla zaten. Sonra rutin bakım meselesi. İşte yağ, yağ filtresi, işçilik. Yağı 7100 motul koydum. 4 litre 330 lira. Yağ filtresi ortalama 80 lira. İşçiliğine de 40 lira dedim. Bunu her yıl yaptığını farz ediyorum. 6000 kilometre senede bir tekrarlanıyor dedim. Onu da ekledik rutin bakım olarak. Hatta şurayı da anlatalım. Hava filtresi 250 lira. Benimki mesela 18.000'de bir değişiyor. Bunu ona göre ben dağıttım. Buji 4 tane bu NGK mı ne ondan koydum. Normal iridyum buji değil. 90 lira 360 TL yaptı. O da 12.000'de bir değişiyor. Onu da ekledik hesaba. Antifrizini değiştirdim 3 yılda bir. Hidroliği değiştirdim. Bunlara da 50 lira 30 lira dedim.
Buranın hepsine de 300 lira işçilik yazdım. Tam biraz belki bonkör davrandım. Tam fiyatları da bilmiyorum ama. Neyse onu da yerleştirdik. Yıllık bunların ortalaması 838 liraya denk geliyor. Rutin bakım. Yağ, yağ filtresi, antifriz vesaire. Bunları da geçtim şimdi. Zincir dişli. Bu motorlarda bayağı çabuk bitiyor. Zincir dişli de iyi bir marka alırsan, işte EK, RK, DID gibi bir şey alırsan 1500 liraya çıkıyorsun. Zincir dişi ne kadar sürede bitirirsin? Mesela benim gibi bir adam muhtemelen 30 binde falan zincir dişi değiştirir. Ama abi sert kullanıyorsan işte 15 binde zincir dişi değiştiren adamlar duyuyoruz MT9'da, CBR 1000 RR'da. Ama ortalama 30 bin dedim. 300 lirada işçilik koydum. Bunu da 5 yıl dedim mesela benim gibi bir kullanıcı için 6000 kilometrede bir yapıyor. 360 liraya denk geliyor. Onu da geçtim. Lastik. Lastiği de buna kötü bir lastik takamazsın. İşte Anlas Viente Sport'tan başlarsın. O 2000 lira falan galiba takımı. Nereye gidersin? Rosso'lara gidersin. Rosso 3'e 4'e gidersin. Super Corso'ya gidersin. M7 RR'a geçersin. Bunların da ortalama 3000 TL civarında masrafı var. 250 lirada işte taktım çıkardım balansı vesaire dedim. 3250 lira. 18.000 kilometrede değiştirdim dedim. Benim gibi ortalama bir kullanıcı için. Bunu 10.000'de bitiren adam olacak mı? Olacak. 5.000'de bitiren adam da olacak. Ama orta karar bir şey olarak 18.000 kilometre 3 yıl dedim. Lastik masrafımız da 1083 lira oldu. İşte en baba masraflar bunlar. Motosikletin değer kaybı, yakıt, vergiler, rutin bakım ve lastik. Şimdi bunu da bitirdik. Fren balataları eskiyor. 3 tane fren balatası var bende. Önde çift disk, arkada tek. Sinterli güzel bir Brenta taktım diyelim. O da 750 liraya denk geliyor üçü. 150 lirada işçilik verdim. Şimdi bunları ben 24.000 kilometrede değiştirdim dedim. Yani düz hesap olsun diye 4 yılda bir balata değiştirdim dedim. Bunun masrafı da yıllık 200 liraya denk geldi. Onu da geçtik. Egzantrik zinciri değişmesi lazım. Bu ne kadar oluyor? Ya bu ortalama bir adam için 50 binde bir değişmeli. Mesela benim gibi bir adam muhtemelen 50 binde bir egzantrik zincirini değiştirecek. Zincir de ne kadar? 700 lira zincir. Gergiyi de değiştirmen gerekebiliyor. Buna da dedim ki hadi şanslısın, ilkinde değiştirmedin, ikincisinde gergini değiştirdin dedim. Burada da 850, gergiye 900 lira dedim. İşçiliğine de bu işin 850 lira dedim. Hesabı da şöyle yaptım.
İki tane zincir, bir tane gergi, iki defa da işçilikle 100.000 kilometredeki masrafı buldum. Onu da 6.000 kilometreye indirdim. Buradan ne geldi? Egzantrik zinciri toplam 4.000 lira geldi. Bunun yıllık masrafı da 240 liraya denk geldi. Yani her yıl 240 lira egzantrik için birazcık köşeye para atman lazım gibi. Öyle düşün. Aküyü 5 yılda bir değiştirdim. İşte Yuasa varsa bir şeyler taktım. 300 lira. Onu işçilik yazmanı kendin değiştir artık onu. Akünün yıllık masrafı 60. Baskı balata bitiyor. Baskı balatayı da EBC'den 600 lira. İşçiliğine 150 lira dedim. 54 binde bitirdin dedim. Yani teker yapmadın. İşte ışıklarda kalkmadın falan filan, oralara doğru gider. Onun da yıllık masrafı 80 liraya denk geldi. Şimdi başlıca harcamalar bunlar. Ama bir de ıvır zıvır giden parçalar var. Yani rutin bakımda yok, kitapçıkta da yok ama değişmesi gerekiyor. Ne onlar? Mesela amortisör keçeleri, amortisör yağı. Bunların değişmesi gerekiyor. İşte ampul patlatıyor. Ne bileyim işte ön teker, arka teker rulmanları, gidon rulmanları zamanla boşluk yapıyor, değişmesi lazım. İşte balatayı değiştiriyorsun ama fren diskin de eskiyor. Onlara bir miktar gidiyor. Bu tanesi 1000 lira. Pahalı yani. Onun dışında işte yakıt filtresinin değişmesi gerekiyor 50 binde mesela. Valve ayarını yaptırman lazım. Senkron ayarını yaptırman lazım. İşte biraz hoş gözüksün, kozmetiği düzelsin dersen pasta cila yaptırman lazım. Şimdi bunlara da ben tahmini şöyle her sene birisini yaptırsan dedim. Yani bir rulman 10 yılda falan bozulur. Yıllık 400 lirada ıvır zıvıra masraf çıkarttım. Şimdi bunların hepsini toplayınca şöyle göstereyim. Hani kamera düzgün çekiyor mu bilmiyorum ama 14.190 lira çıktı. Yani MT9'un mu var? GSR 600'ün mü var? Derdin var. Öyle bir rakam yani. Şimdi bu sadece motora giden para. Bir de kendine harcayacaksın değil mi? Şimdi mesela botlar. İşte ben mesela Four Riders'ın yerli malı ucuz bir botunu kullanıyorum. 500 lira. İşte montum var. Bu birazcık kalite. Bunu ikinci el aldım. İşte Revit Ignition 3 mü öyle bir şey, 2 mi öyle bir şey. Böyle deri meri. 2000 küsür aldım ben bunu. Ya ortalama tekstil bir mont da giyebilirsin dedim. Ona 2000. İşte kask 1000 lira. Benim MT kaskım var. Tam şeyini bilmiyorum. 1000 lira. Eldivenlere 400 lira dedim. Deri eldivenlerim var Venom'un. Pantolona işte bu Tek 90'ın herhalde şu anda 450 lira falan bu. Onu yazdım. İşte balaklavaya verdin. Çanta aldım mesela. Hadi bu da 150-200 lira dedim şöyle bir çanta. Onun dışında İşte balaklava, ne bileyim içlik mişlik, onlara da 100 lira dedim. Birazcık da tadilat masrafı verdim. Çünkü bunlar dikişleri atıyor, bir şeyler oluyor. Eldiven yırtılıyor falan. 200 lira da tadilat dedim. Bunları 10 yıl kullandın dedim, tamam mı? <laughs> Yani 10 yıl dayanmaz muhtemelen ama itinalı sürdün, dikkat ettin, bakımını yaptın, işte vazelinledim vesaire vesaire. 10 yıl gitti desek yıllık 485 lirada ekipman masrafım var. Yani o 14.500'ü falan geçiyor. Abi masraflı ya. Çok çok masraflı. Ama değiyor. <laughs> Yani şimdi ben iş yerinde hesabı yaptım. Bir baktım abi 14.000 lira. Yani yıllık ben buna yıllık demeyeyim de her ay 1000 lira 1500 lira civarında bir masrafım var. Çok ya. Bir de ben mesela bu hesapta hiç sola yatırmadım, sağa yatırmadım. İşte taksi diye arkadan bindirmedim. İşte doblolu bir dayı gelip motoru devirmedi. Yani bakalım onlar olunca ne düşüneceğiz? Çok masraflı. Yani Türkiye'de ne olursa olsun, istersen CG olsun, istersen GSR olsun, istersen Harley olsun. Yani çok masraflı. Ama bir yandan da şöyle düşünüyorum. Yani bir sigara 20 lira be. İki paket sigara içsen zaten benzer bir masrafı yapıyorsun. Yani ben bir MT-9'a olduğu kadar para harcamıyorum. Çünkü mesela benim motosiklet 60-70 bin lira desek şu anki piyasada, işte %5 kayıpla benim kaybım mesela burada 6500 dedik ama benim kaybım 3500 lira. Yani değer kaybı öyle oluyor. Mesela bunun emsali 600 Banditler var. Sahibinden girin bakın. Bundan 10 yıl daha eski motorlar. Onlar da böyle bir %5'lik kayıpla ilerlemiş. Rakamlar 30-40 binlere doğru inmiş. Yani yarı fiyatına düşmüş. Bu motosiklette 10 yıl sonra öyle bir şey diyecek muhtemelen. Onun dışında hani benim vergisi de düşük. Az önce vergi hesabında işte yıllık 622 lira dedik. Benimkinin vergisi 90-90 180 lira. Oradan da bir şeyler cebine geliyor. Ama onun dışında hiçbir yerde şey yok. Bir farkı yok. Her şey hemen hemen aynı. Hatta motor eskidiği için ekstra masraflar da çıkartıyor olabilir. Yani yaklaşıyor. Bu 14.000 harcıyorsa benimki de 11-12 yine harcıyor abi. Ama değiyor mu? İşte değiyor ya. Valla iş yerinde bunu yaptım, bu hesabı yaptım. Bir böyle göğsüme bir şey oturdu. Ama şimdi 60 kilometre sürdüm abi, böyle bir şey yok. Yani şey gibi oluyor. Lan ben buna binmeyeceksem niye çalışıyorum? Öyle bir hissiyat geliyor. Harcayasım geliyor ya lan. Ya gitsin diyesim geliyor ya. Öyle bir şey. Yani <laughs> hanım kızmasa ben bunu eve atacağım ya. Öyle bir şey. Çok aşık oluyorsun sürdükçe ya. Vallahi.
İnşallah uzun yıllar binerim. Başına da bir şey gelmez. Öyle. Yani bu ekonomiyle zaten yeni motor alabilir miyiz? Bilemiyorum ya. 130-140 bin lira bunun yenisi desek yok. Alamam be. Alamam yani. Yani şeyi düşürüyorum. Hedefimi düşürüyorum. Böyle MT-9 alırım diyordum. Abi alamıyorsun. Çok yüksek. Yani alacağım desen hanım izin vermez. Ne yapıyorsun sen 140 bin lirayı motora mı veriyorsun diyecek. MT-7'ye falan bakıyorsun böyle. MT-7'de böyle adamı pek şey yapmıyor. Cezbetmiyor ama ileride yenilemek zorunda kalırsak MT-7 alacağız. Ne yapacağız? Neyse. Ben biraz daha yol alacağım. Yeşilyurt'a, yukarıya, aşağı Gökdere'ye doğru gideceğim. Kendinize iyi bakın diyeyim. Ne diyeyim ya? Ama işte abi çok 14 bin de çok. Vallahi çok. Neyse görüşürüz. Ben gidiyorum.